Şimdi önceki proje uzun havalandırmalı aktif çamurlu sistemdi. İller Bankası tarafından da onaylanmıştı. Biz Maşuklu'ya bir yeni tesis yaptık. En son model. Japonya'nın e, dünyaya sürdüğü model. Bu modelle demin İkbal Bey'in dediği gibi yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz temizliyor. Bunu sulama suyu olarak da kullanabiliyoruz. Şimdi burada önceki aktif çamurluyu biz pas geçtik. İller Bankası'nın onayladığı halde yeni bir proje çizdirdik. En son sistemi yapalım diye. Burada bizim amacımız şu. İlk günden beri aynı Antakya merkezde olduğu gibi aşağıya bir set kurmak üç metrelik. Bu suyu da yarısını yukarıda e, bir boru döşemişiz köprü başına. Köprü başına e, götürmek, deşarj etmek. Yarısını da buradan vermek, anlaşabilirsek çiftçilerle Samandağ'ına kadar ki olan kısma boru döşeyip çiftçilere sulama suyu olarak vermek. Amacımız buraya üç metrelik set yaparak aynı yukarıdaki rubber dam gibi, parkın bitişindeki rubber dam gibi, set gibi burada da bir set olsun. Burada da barıklar olsun, koku olmasın. Temiz su içerisinde insanlar etrafında rahat rahat dolaşsın, piknik yapsın. Aynı zamanda biz çıkan suyu sulama suyu olarak kullanalım. Ama bu zaman zarfında işte çeşitli sebeplerle siz biliyorsunuz konuyu. Biz de bir arayışa girdik. Acaba bunu aşağıya taşırabilir miyiz büyük çata diye. Maalesef kanunlar bize, elimizde de belgeler var. Devlet Su İşleri'nin bize göndermiş olduğu. Kanunlar çerçevesinde Devlet Su İşleri bize bunu izin vermiyor. Şimdi aslına bakarsanız biz bunu yaptık, hatta hamokla birlikte kahvaltı yaptık içinde. Orada bir koku yok. Ki biz orada koku giderici bir e, şey e, oraya yapmamamıza rağmen orada koku yok. Ve oradan gelen suyu biz Asya'ya verdiğimiz için Asya beş yıldır kokmuyor. Asya'ya veriyoruz çünkü yok. on beş Nisan'dan itibaren Asya'ya hiç su gelmiyor yukarıdan. Onu çiftçiye veriyorlar. Set koy-, koyuyorlar oraya. Bizim bu suyla idare ettik. Ama biz buraya aynı yukarıdaki Maşuklu testini, tesisini yaparsak oradaki ürettiğimizin üç buçuk dört katını su üreteceğiz. Hepsini Asya'ya verirsek hiçbir sıkıntımız olmaz. Ama bir kısmını da biz sulama suyu olarak verebiliriz. Buradaki amaç kokunun gitmesi.
elli üç dönümlük, belki daha fazla çıkacaktır. Şimdi kırk dönüm dedi ama benim bildiğim otuz otuz beş dönüme sığıyor.
İçindeki yeşil alanları dahil ettim ben Sayın Başkanım. Yani onu tutar.
Ha. Şu anda Antakya'daki en büyük park olan Atatürk Parkı'ndan daha fazla bir yeşil alan çıkacak burada. Koku olmayacak, garantisi bizden. Koku olmayacak, gürültü olmayacak. Başka bir şey söyleyeceğim size. İki, iki buçuk yıldır bunun konusu ediliyor burada bazı gruplar tarafından. Gidin yedi yıldızlı otellerin içinde bile arıtma tesisi var arkadaşlar. İskenderun'da arıtma tesisi var, eski sistem. Orada en zengin adamlar oturuyor. Recep Atakaş oturuyor, Fatih Tosyalı oturuyor, abisi oturuyor. Halil Bey'in eski Ticaret Odası Başkanlığı'nın evi orada. Hepsinin evi orada. Kimsenin bir rahatsızlığı yok. Şimdi buradaki rahatsızlığın sebebi esasında sistem değil. Ben ilk belediye başkanı oldum da koku giderici sistem yaptım. Buradaki mesele şu. Burası Antakya Defne'nin yükünü kaldıramayınca suyun, e, kirli suyun bir kısmını dışarı deşarj etmek zorunda kalıyor. Deşarj ettikleri zaman koku oluyor arkadaşlar. E, bunun dışında sistemde koku yok. Ama biz buranın israf haddini aştığı için en son sistem şeyle yapmak istiyoruz, arıtma tesisiyle. Ha, mahalleli yapmayın diyorsa biz yapmayız, yapamayız yani. Ama şu bir gerçek ki başka yere de taşınma şansı yok. Çünkü asilin ya içinden ya yanından taşıyacaksınız. Taşırken de başka komplikasyonlar var. Debi çok yüksek olduğu için açık sistem yapmak zorundasınız. Terfi hatlarını. Açık sistem yapınca da yine koku olacak zaten. Mesele budur arkadaşlar.
Şimdi başkanım biz bu sistemi anlatınca zaten Murat Muhtarım size de makul geldi değil mi? Hani
Şu anda dünyadaki en son sistem bu arkadaşlar.
Sayın Başkanım bir şey ifade etmek istiyorum. Şimdi tesis normal e, bildiğiniz tesislerden değil. Bu tesis yüzde yüz kapalı sistem. Kendi içerisinde özellikle kokunun yoğun olduğu arıtma tesislerinde özellikle giriş yapılarına yoğun koku olur. O giriş yapılarının da yüzde yüz kapalı ve kendi içerisinde ciddi filtrasyonların olduğu bir sisteme buraya biz kuracağız. Yani burada kokuya yönelik herhangi bir problem yaşanmayacak. Zaten ee, bunca yıldır yaşanan bu problemi ve şikayetleri ortadan kaldırmak için böyle bir projeye dönüştürüldü. Doğru mu Sayın Başkanım?
Bir de arkadaşlar on üçüncü arıtmayı yapıyorum.
Yani siz
Ben buraya bir arıtma yapamadım ya. on üç arıtma oldu yapıyorum. on üç arıtma. Bakın geldiğimde bir bu arıtma vardı, bir Antakya'daki, İskenderun'daki arıtma vardı. Şu anda on üç arıtma yaptım. Ben şuraya Antakya'nın, Hatay'ın en büyük arıtmasını yapamadım. Bu işte buradaki habire konuşulan konulardan dolayı. Bugün karar vereceğiz.
Mehmetciğim senin ne işin var burada?
Başkanım, e, dediler ki Lütfü Başkan buraya geliyor. E, arıtmada çözüyoruz hepsini başkanım.
So, arıtmada sorun varmış.
<laughs> Ne var ne yok başkanım?
Başkanım, Turunçlu'ya yakın oturuyor.
Evi burada.
Nerede evi?
Sıkıntılarımızı yakında biliyor.
Uzak onun evi ya. Kokmaz onun evi ya.
Koku, kokuyor, ona daha çok kokuyor.
Kokuyor diyor mu sana?
Yok, bana çok gelmiyor.
Bir de Defne'nin biliyorsunuz sorunlarıyla ilgilenmesi lazım.
Yazın, yazın ara sıra.
Yakinen varlık.
Belki yok yok.
Vekilin
Tabii Sayın Başkanım, yıllardan beridir tartışma konusu olan Turunçlu Arıtma Tesisi ile ilgili
İkbal Bey'i dinleyelim istersen.
Hatsu olarak yaklaşık beş yıl önce, altı yıl önce başlatılan bir proje var. Bu proje şu anki mevcut alan üzerinde yeni sıfır bir tesis yapıp mevcut tesis alanında park alanına, bir rekreasyon alanına dönüştürerek halkın hizmetine sunulacak bir proje. Tabii bu süreçte bazı talepler gerçekleşmiş. Tesisin buradan kaldırılması konusu gündeme getirilmiş, talep edilmiş. Tabii kurumumuz bununla alakalı da bu talebe duyarsız kalmayarak bununla ilgili de bazı çalışmalar yürütmüş. Tabii şu anda da biz tekrardan bu çalışmaları yineleyip ne yapabiliriz'i araştırdık, çalıştık.
Ben yemek yiyeyim mi başkanım?
Ama e, şu anda bulunan tesisin ta bin dokuz yüz seksen dokuz yılından itibaren buraya hizmet verdiği, tabii bu süreç içerisinde kentin bütün kanalizasyon atık altyapısının bu tesis merkezli projelendirildiği ve e, hayata geçirildiği hepimizin bildiği bir konu.
Ben de kahvaltı yapayım.
Dolayısıyla buradan tesisin kalkması durumunda burada bir terfi merkezi yoluyla buradaki atık suyu yeni yapılacak terfi merkezine götürülmesi konusu çalışıldı. Tabii burada da e, bu terfi hattını Asi Havzası'ndan geçirme zorunluluğu ortaya çıkıyor. Bununla ilgili daha önce iki bin on dokuz yılında D S İ Genel Müdürlüğümüzle yapılan yazışmalarda bu konuya ilişkin uygun bulunmadığı yönünde bir e, cevap verilmişti. Şimdi biz bu yazışmaları tekrardan yineledik. E, farklı lokasyonlarda olabilecek durumları da hususları da dile getirdik ama gelen yazı yine tabii bu da mevcut D S I'nin kendi kanunları çerçevesinde yazdığı bir yazı. E, orada yine uygun olmadığı yönünde tekrardan bize cevap verildi. Tabii biz yıllardan beridir artık kangren haline gelmiş bu problemi artık çözmek istiyoruz. Yani bunu hepimiz biliyoruz. Hepimiz bu kentin içerisinde yaşayan vatandaşlar olarak. Hatsu'nun bundan yaklaşık altı yıl önce hazırlamış olduğu projenin günümüz teknolojik imkanlarının kullanılarak hayata geçirileceği, burada kentlinin, yaşayan insanların refahını koruyacak şekilde tasarlandığını buradan özellikle ifade etmek istiyorum. Yani ee, burada talep, yaşa, insanların yaşadığı problem, ee, işte arıtma tesisinde ciddi koku var, Defne'de ciddi yeşil alan ihtiyacı var şeklinde bu talepleri karşılayacak ve problemleri ortadan kaldıracak bir proje esasında. Şimdi biz farklı alternatifler konusunda tıkanmamız sebebiyle artık bu, bu işi çözmek istiyoruz. Sayın Başkanımızın da talimatlarıyla biz tekrardan bu konuyu gündeme getirdik ve Turunçlu Arıtma Tesisi'nin bulunduğu alan ve yan tarafta bu hayvan barınağının ve hobi bahçelerinin olduğu alanda dahil olmak üzere şu anda sahada görmüş olduğunuz kırmızı çizgiyle çevre alanın toplam alanı yaklaşık doksan iki dönüm civarında. Bu doksan iki dönümün yaklaşık tesisin kendi içerisindeki yeşil alan dahil olmak üzere kırk dönüme yaklaşık bir alanına biz yeni arıtma tesisini kurmak istiyoruz. Biz tesisi şu anda hayvan barınağı ve hobi bahçelerinin olduğu alan üzerine yapmayı planlıyoruz. Burada yaklaşık kendi içindeki yeşil alanıyla beraber yaklaşık kırk dönümlük bir alan. Geriye kalan yaklaşık elli iki dönümlük alanı şu anki mevcut arıtma tesisinin bulunduğu yeri buradan kaldırıp burayı bir rekreasyon alanına dönüştürüp, bir park alanına dönüştürüp, yeşil alana dönüştürüp vatandaşı, vatandaşlarımızın hizmetini açmayı düşünüyoruz. Bu konu hem mevcuttaki arıtılamayan atık suların teknolojiyle, yeni teknolojiyle arıtılmasını ve ASİ'ye yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz temiz su deşarj edeceğimiz şekilde bu bölgedeki bütün atık suya yönelik problemleri ortadan kaldıracak bir proje. Aynı zamanda da bölgenin ihtiyacı olan, ilçemizin ihtiyacı olan yeşil alanları da buraya kazandırabileceğimiz bir proje. Yani bugün Defne'de e, herhalde bu büyüklükte bir parkın olduğunu düşünmüyorum.
Hiç yok.
Yani burada çok ciddi bir katkı sağlayacak, çok ciddi e, çevreye de, e, çevreyi de güzelleştirecek bir proje. Bu projeyle alakalı Hatsu beş yıl öncesinden bu projeyi başlatmış. Bütün yasal süreçler, resmi süreçler, bürokratik süreçlerin tamamı neticelendirilmiş, ÇED raporları alınmış, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nca onaylanmış, İller Bankası'nca onaylanmış paket dosyamız hazır durumda Sayın Başkanım. Sizlerin de bilgisi dahilinde, talimatlarınız dahilinde. Burada bu işlemle alakalı bir mutabakat sağlanması durumunda Hatsu olarak biz bunun finansman arayışına girip bu projeyi hayata geçirmek için gerekli adımları atabilecek pozisyondayız Sayın Başkanım, arz ediyorum.